Birsay, try with trust.
Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir projeye başlıyoruz. Projemiz Peugeot dört yüz altı Coupe. Bu arabanın özel bir hikayesi var. Sizlere onu anlatarak başlamak istiyorum. Araç sahibi Özgür abi arabayı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında sıfır olarak satın alıyor. altı sene çok keyifli aracına biniyor. Fakat bazı nedenlerden dolayı altı sene sonra aracını satmak zorunda kalıyor. Zaman içerisinde aracını hiçbir türlü unutamıyor. iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında aracını tekrardan aramaya başlıyor. Fakat tabii ki bu zaman zarfı içerisinde araç kişiden kişiye sürekli el değiştirmiş. Yıl iki bin yirmi iki olduğunda aracını tekrardan buluyor ve en son sahibinden gidip ilk göz ağrısı olan arabasını arabasına kavuşuyor. Yıl iki bin yirmi iki olduğunda aracını uzun uğraşlar neticesinde buluyor ve tekrardan sahip oluyor. Kendisi aracını oğluna miras bırakmak istiyor ve nesilden nesile aktarılacak güzel bir eser ortaya çıkartmak istiyor. Bizden aracın hem mekanik hem estetik A'dan Z'ye her türlü işleminin yapılması talebi var. Aracımızla ilgili biraz bilgi verirsek, aracımız bin dokuz yüz doksan sekiz model Peugeot dört yüz altı Coupe, yüz doksan beygir, iki yüz altmış yedi Newton torka sahip, V altı benzinli atmosferik motoru var. Tasarım Pininfarina tasarımı. Pininfarina çok eski bir tasarım firmasıdır, bilenler bilir. Fakat ben sizden yorumlarda şunu yazmanızı istiyorum. Pininfarina deyince aklınıza Türkiye ile ilgili ne geliyor? Bunu yazarsanız çok memnun olurum. Aracımızın kaputunu açıp bir motorun iç kısmına beraber bakalım. Arabamızın tamponu iki bin dört model olan yeni yüze göre değiştireceğiz. Sis farlarımızı değiştireceğiz. Normal farlar zaman içerisinde kırılıp tamir edilmiş. Üzerinde çatlaklar var. Kaput kilitlerinin telleri deforme olmuş. İki farı, kaput kilitlerini, tamponu değiştireceğiz. Aynı şekilde Jant lastiğimizi değiştireceğiz. Jant modelini farklı bir şey istiyor kendisi. Yan tarafta gördüğünüz kapı çıtaları, aynaları ve çamurluk sinyallerini değiştireceğiz. Tekrardan tasarımcı Pininfarina'nın yazılarını yenileyeceğiz. Arabanın arka tarafta egzozu da standart bir egzoz, ona bir egzoz ucu takacağız. Kendisinin bize verdiği detaylı bir liste var. Aracın içine geçtiğimizde o detaylı listeyi de sizinle paylaşacağım. Aracın iç kısmını da şöyle size gösterelim. Aracın iç döşemelerini de komple kendisi farklı yenileyeceğiz döşemeleri zaten. Fakat döşemeleri farklı bir renk istiyor. Ona proje içerisinde beraber karar vereceğiz. Projemizin bitiş süresi bir Nisan iki bin yirmi iki bugün. üç aylık bir zaman öngörüyoruz. Mekanik kısımdaysa motor, şanzıman, ön takım, akslar, A'dan Z'ye her şeyi yenilemiş olacağız. Motor bölmesinde işte hava filtre kazanı yok. Akü kutup başlarını zaman içerisinde orijinaline bulamamışlar ve bir şekilde uydurup arabayı yürütmeye çalışmışlar. Elektrik tesisatında deformasyonlar var. Arabanın kablolamalarında, elektrik tesisatında onlara da müdahale edeceğiz. Motorun içine girip girmeyeceğimizi, piston, sekman gibi ihtiyaçları olup olmadığını henüz daha karar vermedik. Fakat aracın etrafında zamandan dolayı aşınan, yıpranan malzemeler var. Yağ kaçaklarını keseceğiz, contalarını, keçelerini değiştireceğiz. Direksiyon sisteminde zaten kullanırken göreceksiniz. Ben aracı önceden e, test ettiğimde e, arabanın direksiyonunun toplamadığını, belli bir konumda e, sabit kaldığını göreceksiniz. Direksiyon kutusuna da işlem yapacağız. Kaputun içinden bahsedeyim, bunu da gördüm. Kaput iç bezini komple yenileyeceğiz. Zamanla boyadıklarında buradaki tamir kusurlarını tam gidermemişler. Onları da gidereceğiz kaput iç beziyle beraber. Projemizin sonunda Türkiye'de nadir bulunan eşsiz bir Peugeot dört yüz altı hayal ediyoruz. İnşallah beraber sonucunu da göreceğiz. Amacımız Özgür abimizi memnun etmek ve kendisinin severek aldığı arabasına eskisinden bile daha çok severek binmesini istiyoruz. Arabayla ilgili anlatacaklarımız şimdilik kısaca böyle. Şimdi bir test sürüşüne geçip arabayı yolda test edelim ve teknik detaylardan biraz da araç içerisinde sizlere bahsedelim.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Aracımızla yol testine çıktık. Şu an Birsay Otomotiv Libadiye Şubesi'nin yakınlarında kısa bir test sürüşü yapacağız. Arabayı yolda tecrübe etmek için. Öncelikle arabada çok yoğun bir benzin e, kokusu var. Özgür abi bundan bahsetmişti. Bir onu kontrol edeceğiz. Yakıt hatlarını kontrol edeceğiz. Sonra arabamızın biraz performansına bakacağız. Kendisi arabayı ilk aldığımda özellikle spor modda kullanırken çok atik, çok seriydi diyor. Fakat şu an aldığımda o seri ve atikliği hissedemiyorum diyor. Onunla da ilgilenmemizi istedi. Arabanın suyu tam olmasına rağmen ekranda bir su eksik uyarısı görüyoruz bazen. Arabanın havalandırma çıkış ızgaraları kırık. Sol ayna camımız sürekli sallanıyor. Eksiklerimiz var. İnşallah trafik müsaade ederse arabayı da biraz performanslı kullanmış oluruz. Ama genel olarak araba V altı motor olduğu için sürüşü keyifli. Arabanın görüntüde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tavan döşemesi bayağı bir sarkmış. E, döşeme sarktığı için de tavan aydınlatması yerinden çıkıyor, yerinde durmuyor. Aracımızın kilometresi yüz seksen iki bin altı yüz yetmiş yedi kilometrede. Aslında özel bir isteği var. Özellikle kontrol paneli kısmında arabanın teybinin ve klima kontrol panellerinin bir özel tablet gibi bir şeyle, hani daha sonradan takılan multimedyalar değil ama bazı uygulamalarda, bazı restorasyonlarda şu gördüğünüz kontrol paneli, klima kalorifer kontrol paneli ve teybin e, tabletle e, yerine değiştiğinde çok güzel uygulamalar görmüş. Bakalım multimedyacı arkadaşımızdan onunla ilgili destek alacağız. Bize neler yapabildiğini zaman içerisinde söyleyecek. Orada da bir değişiklik yapmak istiyoruz. Eğer sizin de e, yenileştirmeye ve restorasyona ihtiyacınız, aracınız varsa bize ulaşabilirsiniz.
Birsay, try with trust.